Avrupa'nın üçüncü büyük ekonomisi İngiltere yeniden resesyonda. Toparlanmak bir yana ekonominin küçüldüğüne işaret eden veriler muhalefetin kesinti adımları karşısında hücuma geçmesine yol açtı. Hükümet ise bütçe açığını kapatmak için fedakarlıktan başka çözüm olmadığında ısrarlı.
İngiltere'de ekonominin çarkları 6 aydır dönmüyor. 2011'i ekside kapatan gayri safi milli hasıla beklentilerin aksine 2012'nin ilk 3 ayında %0,2 küçülünce resesyonun koşulu gerçekleşti. Maliye Bakanı'nın son bir yılda ekonominin tutuk seyrine getirdiği açıklamalar arasında Euro krizi, kraliyet düğünü dolayısıyla tatil yapılması ya da soğuk giden havalar vardı. Bu kezse ekonomiyi eksiye çeken özellikle inşaat sektöründeki %3 daralma oldu. Ancak bazı gözlemciler ve sektör temsilcileri gerçek durumun kağıt üzerindekinden daha iyi olabileceğine inanıyor. İnşaatlara plastik boru üreten bu şirket onlardan biri.
We are in the environment we're in. I don't think
İçinde bulunduğumuz durum bu. Başımızı ellerimiz arasına alıp büyümüyoruz diye dertlenerek bir yere varamayız. Çünkü böyle olmaya devam edecek. Yeni norm bu artık.
İmalat ve hizmet sektöründe de performans sıfıra yakın. Tüketiciler ellerini cüzdanlarına atmaya isteksiz.
Everything is just going up.
Her şey pahalanıyor ama maaşım artmadı. Son 5 yıldır zam alamadım. Dolayısıyla çok zorlanıyorum.
Kendimizi frenlemeliyiz. Başka şansımız yok.
İngiltere ekonomisi 2011'in başından bu yana hemen hiç büyümedi. Dahası savaş yılları hariç son yüzyılda hiç bu kadar olumsuz bir seyir izlememişti. 1929'un büyük buhranından 4 yıl sonra ekonomi kriz öncesi durumundan çok daha iyi bir noktadaydı. 1970'lerde, 80'lerde, 90'larda yaşanan ekonomik çalkantılarda da 4 yıl toparlanmaya rahat rahat yetmişti. Ancak bu kez durum farklı. İngiliz ekonomisi hala kriz öncesindekinden %4,3 daha küçük. İşte muhalefet tam da bu noktada hükümete yükleniyor, sorunun kamudaki kesintilerde yattığını savunuyor.
Başbakan her zamanki kibiriyle kabahati kendinden başka herkeste arıyor. Ama gerçek şu ki bu resesyon Başbakanla Maliye Bakanı'nın eseri.
Ekonomi zor ve müşkül bir durumda. Ama yapmamamız gereken tek bir şey varsa o da kamu harcaması ve bütçe açığını azaltma planlarından vazgeçmektir. Çünkü bir borç krizinin çözümü daha fazla borç olamaz.
Başbakan tasarruf planlarından vazgeçmeyeceğini söylüyor. Dahası hükümet hafta başında şimdiye dek yapılanlara ek %5 daha kesinti yapılacağını ilan etti. Bakanlıklardan gözden çıkarılacak 16 milyar sterlin bulmaları istendi. Ancak hem İngiltere hem Avrupa'nın geri kalanı mali disiplin adına yapılacak kesintilerle istihdam ve büyümeyi harcayarak destekleme arasında nasıl bir denge kurulması gerektiğini giderek daha fazla tartışıyor.
Büyüme çağrılarına son destek Avrupa Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi'den geldi. Büyüme stratejisine ihtiyaç olduğunu söyleyen Draghi, ancak bu bizim işimiz değil, hükümetlerin işi dedi. Krizin yol açtığı siyasi çalkantılar şimdiye dek İrlanda, Yunanistan, İtalya ve Hollanda'da hükümetlerin sonunu getirdi. Yunanistan ve Fransa'da 10 gün sonra yapılacak seçimlerde kesinti vizyonuna muhalif kesimlerin başarı sağlaması ciddi bir olasılık. BBC'nin yaptığı bir ankete göre dünya genelinde ekonomik eşitsizliklerin arttığını düşünenlerin sayısı giderek çoğalıyor. İspanya ve Yunanistan gibi kriz mağduru ülkelerde dikkat çekici şekilde tırmanan artış sandığa yansıyabilecek bir unsur. Dolayısıyla mali rota tartışmaları daha uzun süre dinmeyecek gibi görünüyor.